When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment.
Gitme vakti geldi. Odamdan ayrılıyorum. Otele gidiyorum. 7 gün otelde kalacağım. Sonra 2 gün Los Angeles'tan ayrılacağım. Başka bir yerde kalacağım. Vesaire. Bilmiyorum. Amerika'da son 10 günüm. Değişik duygular içerisindeyim ama bir an önce de buradan çıkmam gerekiyor. <clears throat> Yoksa ekstradan para yazıyorlarmış. Gitme vakti geldi. Hazır mısın? Bir maceranın sonuna geldik. Diğer maceraya doğru gidiyoruz.
Günaydın.
Oo! Ah, dude, dursana. Oh. Maybe I didn't even my first name, so you can just...
No, I found it. I'm just looking for the room.
Okay. <laughs>
So your room type I do not have yet available.
Sorry, I didn't get it. What's the difference?
<clears throat> For the standard king room, I don't have it ready yet.
Okay.
It's still not available. The next room I do have available would be a studio, and it's studio deluxe. How much they are, but it is a charge nightly if you want to upgrade. Then it has a sofa, the bed, the little area to like eat.
Oh no, actually, I can wait.
You can wait. Okay.
Like,
Not a problem. Can I have an email address for your reservation?
oh yes, but it's in Turkish. Maybe I can just show you. So, Tan, my last name, @outlook.com.
Mm-hmm.
Bir şeyi itiraf edeceğim. Otelimin, yani daha doğrusu odamın ışık alması inanılmaz iyi. Ama otelle ufak bir problem yaşadığım için tam 4 saattir otele girememiştim. Neyse ki Sevgi beni kurtardı. O yüzden buradan Sevgi'ye teşekkürlerimizi iletelim hep beraber. Odam manzarasıyla birlikte gerçekten çok tatlı. Tam bir otel odası. Şimdi sana gösteriyorum. Tam bir otel odası ne ya? Zaten otel odasındasın. Şöyle giriyorsun. O kadar güzel ki anlatamam sana. Bak şimdi burada bir sevgiyle oturduğumuz için birazcık buruşmuş bir yatak var.
Yani böyle çok modern dizayn edilmiş bir oda. Çok beğendim. Bak şöyle göstereyim, böyle geometrik şekilli mekilli. Şimdi manzaraya hazır mısın? Manzaraya hazır mısın? 3, 2, 1. Şaka değil mi bu? Ben burayı gece hayal edemiyorum. Senle birlikte gece bu otel odasında çekeceğimiz videoları hayal dahi edemiyorum. Bak buradan direkt yatağımdan burayı görüyorum yani. Neyse şimdi buradan gidiyoruz. Burada dolabım var. Şöyle dolabımı açayım. Şöyle klasik zaten. Yerleştiririm. Burada bana bornoz falan bırakmışlar. Burada ütü var. Bunlar vesaire var. Kapatıyorum şimdi. Odayı o kadar çok beğendim ki şu dizayn vesaire. Şöyle şurada şeyim var. Aa, burada da şey var. Burada da buraları bikinilerimi falan koyarım. Ben şurayı şöyle göstereyim. Şurada böyle kocaman bir tam yatağımın karşısında şey var. Oraya birazdan bağlayacağım telefonumu. Burada çok güzel bir şey var ama eşyalarım da dolu şu anda. <laughs> Ya inanılmaz güzel. Sonra buraya geliyoruz. Burada kahve makinem vesaire böyle raflarım var. Burada mini barım var. Mini barımı açalım şöyle bir. Mini barın içi boş ama sanırım. Aa evet, mini barın içi boş. Kendim bir şeyler alıp koyabilirim buraya. Burada böyle bir sürü havlum vesaire var. Bu arada banyoyu ben de seninle birlikte yeni görüyorum. Şunun ne olduğunu bilmiyorum. Biraz ona beraber bakacağız. Burada bu arada burada da böyle arkadan manzarayı görebiliyorum ve ışık çok güzel. Farkında mısın bilmiyorum. Burada duşum var. Burada çok güzel askılıklarım var. Tuvalet işte. Burayı ben de seninle birlikte ilk defa bakıyorum. Wow. Aa, ya biz şimdi her sabah seninle birlikte burada mı uyanacağız? İnanmıyorum ya. Çok güzel. Bu arada asansörde Sevgiyle Türkçe konuşuyorduk. Yine asansördekiler, eğer beni Instagram'dan takip ediyorsan, yine asansördekiler döndü böyle şey diye sordu. Ne dil konuşuyorsunuz dedi. Sevgi de dedi ki tahmin et dedi. Adam direkt Rusça dedi. Yani bizim dilimizin Rusça'yla ne alakası var? Ya da biz Rus'a benziyor muyuz? Neyse. Ben şu an çok mutluyum. Konumuz bu. Ah, çok mutluyum. Bu arada bir şey söyleyeceğim. 24 saat boyunca açık spor salonları varmış. Oraya da bakacağız. Bugün sana havuzu gösteremeyeceğim çünkü havuz bugün özel bir event için kapalıymış. Private bir event varmış bugün. Havuzda birileri partiliyor yani, özel partiler falan. Beraber seninle bir ara gym'e ineriz. Eşyalarımı şimdi yerleştireceğim. Spor salonuna ineriz bir ara dediğim gibi. Birazcık odada peaceful moments yaşayacağım. Ay annemler uyansa da bir an önce hava atsam onlara. Diyeceğim ki bakın kızınız nerede? <laughs> Ben şimdi birazcık edit yapayım sana bu hafta bir sürü video atmak istiyorum çünkü. Bakalım. Beni bekle. O gün beni özlediniz mi?
Abisesi var onun. <laughs>
Beni mi izliyorsunuz?
Evet.
Şimdi odadan çıkıyorum, üstüme şöyle bir şey giydim. Çünkü oda çok soğuk yani. Hava burada çok güzel ama oda bayağı soğuk. Şimdi çıktım odadan, kendime yiyecek bir şey alacağım. Niye sessiz konuşuyorum ki? Kendime yiyecek bir şey alacağım ama burası da bu arada koridor. <laughs> 719. Unutmaz lazım odanı. Fotoğrafını çekeyim de ben şimdi kesin unuturum ya. Asansöre binelim, aşağı inelim. Otelin yakınlarda bir tane salatacı var. Sweet Green diye. Burada zaten böyle bir zincir orası. Bugün böyle giyindim. Asansörde acaba şey var mı sana göstereyim? Aynen. Çünkü bu üstümü yeni aldım Stüssy'den. Göstermiş miydim bunu? Hatırlamıyorum. Yerlerin simli olması birazcık fazla şov olmamış mı? <laughs> Biraz sanki fazla abartmışlar. Bu arada lokasyon olarak West Hollywood'un tam ortasındayım. Yani lokasyon olarak otel inanılmaz güzel. Şöyle zaten ana caddesindeyim ve o yüzden buranın etrafında o kadar güzel restoranlar var ki ama ben gidip normal bir salatacıda yemek yiyeceğim. Çünkü ilk gün bokunu çıkartıp diye kilo almak istemiyorum, tamam mı? <laughs> Gençler, planda ufak bir değişiklik yapıyoruz. Gittiğim yerde sadece online sipariş verebiliyormuşsun. Ve gel gör ki tek şanslı olan bu ülkede ben olduğum için online sipariş veremedim. Çünkü internet siteleri bozukmuş. O yüzden şimdi Tesse diye burada çok meşhur bir İtalyan restoranı var. Oraya geldim. Çok meşhur bir yemeği varmış. Onu deneyeceğiz beraber. Wait. Thank you. It looks delicious. Thank you so much.
Looks delicious and it'll taste even better.
<laughs> O kadar merak ediyorum ki hani çünkü bayağı methettiler yani. Hani dediler ki muhakkak denemen lazım. Bunu da buraya bıraktı gitti. Ne yapacaksam artık kemik parçasını. Bakalım.
We haven't tried it yet.
<laughs> Oh no.
Okay, I'm so excited for you.
But yeah. İnanılmaz. Bu da sodadan yaptıkları limonata ama inanılmaz bir tat. Böyle bir şey. This is absolutely beautiful. Like, it's so good.
Isn't it amazing?
Yeah, I've been in Rome, but this is even better than Rome.
Oh my God.
Yeah, trust me, it's really good.
Yes, I'm so glad you love it. Yeah, it's perfect.
<laughs> It's really good.
So I'll send out some bread so you can like dip it in this.
Okay, thank you. <laughs> 되돌릴 수 없다.
여기다가 치과 차리면 그냥 창밖만 봐도 바로 힐링인 거야. 저희 시장이랑 상가뒤에 제다 언덕에 오르막이고.
Günaydın. Saat çok geç oldu ama seninle birlikte çok güzel bir kahvaltıcıya gideceğim. Bu dağınık odamla sana günaydın diyorum. Daha ilk günden dağıttığım odayla. Sabahın 8'inde alacaklı gibi kapıyı çaldılar. Böyle bir uyandım. Böyle kapıyı açtım. Bir tane kadın odayı temizleyelim mi diyor. Sabahın ben saate bakıyorum. Sabah 8'i 11'de gelseniz olur mu diyorum falan filan. Yani böyle saçma bir sabah yaşandı. Seni bu kahvaltıcıya çok götürmek istiyorum. Normalde aslında büyük bir ihtimalle diğer influencerlardan bu kahvaltıcının adını duymuşsundur ama bu hem böyle sonunda farklı bir ismi var hem de farklı bir şubesi. Ben Venice Beach'tekine gitmeyi sevmiyorum çünkü çok kalabalık oluyor. Yani ben o kadar sevmiyorum orayı. Çok gürültülü vesaire oluyor. Burası böyle çok huzurlu bir ortam. Ve senin de görmeni çok istiyorum. O yüzden bir an önce çıkalım. Allah aşkına şu gülleri koyacağınıza asansöre, şu gülleri ve ayna koyaydınız yani. Gül koymuşlar ya. Apache misiniz oğlum siz? Good morning.
Hey, I'm well.
Hey, how are you? <laughs> I'm good. I'm just gonna have my breakfast.
Oh, good.
<laughs> Yeah.
Tell me your name again. I'm sorry.
Hazel.
Hazel.
<laughs> Bye. İşte geldim. Menüye de bakıyorum. Dün de aslında burada yedim. O yüzden farklı bir şey yemek istiyorum. Dün avokado tost yedim. Bugün The Butcher's Eggs Benedict yiyeceğim. Ondan sonra bir de Mimosa Flight içeceğim. Burada bunlar meşhur yani. Yani aslında illa böyle meşhur olan şeyi içip yemek zorunda değilim ama dün zaten benim kendi sevdiğim şeyleri denediğim için bugün böyle denemediğim ve sürekli Instagram'da insanların gördüğü şeyleri, yani gördüğüm şey, konuşamıyorum ya, uyanamadım hala. Dün arka bahçede oturdum. Sana birazdan orayı da göstereceğim. Bak mekan burası. Şöyle göstereyim.
Hi, how are you?
Hi, can I order?
Yeah, please. Oh, you were here yesterday.
<laughs> Oh yeah.
Yeah, with the cold brew.
<laughs> So I'll have the Butcher's Eggs Benedict.
<laughs> Please. Perfect.
And can you also add avocado?
Yeah. And do you just want avocado or any protein?
Avocado is fine, I guess. Yeah.
Just avocado. Yeah. And potatoes, fruit, or salad?
Potato. Yeah.
Good choice.
And also mimosa flight.
Ooh.
It's the like the three thing, right?
1, 2, 3. Yep.
Okay. <laughs> No, thank you.
Perfect. Got it.
That's it.
All right. Sounds good. And I'll be right back.
Okay. Bana dün de buradaydın değil mi? Seni gördüm dedi. İşte bir güzellik görününce unutulmuyor diye tahmin ediyorum, değil mi?
Thank you.
Ooh, you are so welcome. Not my first rodeo.
<laughs> Okay. Şimdi nasıl gösterebilirim? Işık nasıl bilmiyorum. Şu an ben görmüyorum. Ama şurada çok güzel bir yumurtam. Burada çok güzel bir patatesim ve tabii ki de mimozalarım. <laughs> Ne? Allah'ım. Buradaki her şeyi sana o kadar çok tattırmak istiyorum ki. Keşke elimde olsa. Şimdi odadan çıktım. Sana havuzu da göstereceğim. Akşam da beraber spor salonuna ineriz. Çünkü spor salonu 24 saat açık. Bence birazcık da olsa burayı hatırlıyorsun. Bir şey söyleyeceğim. Sanırım asosyal bir insanım. Çünkü burası boşken bence daha güzel. Ya tamam, doluyken de böyle partileme modu vesaire hafta sonu da böyle boşken burayı daha çok sevdim. Ama burayı hatırladın değil mi? Bir önceki videoda seninle <laughs> beraber gelmiştik. Bak şöyle birazcık daha hafif etraf boşken hazır göster. Bakın kimleyim? Haberse. <laughs> Girl. Beni bir yere getirdi. Resmen şu anda kendimi Texas'ta gibi hissediyorum. İnanılmaz güzel. Müziklere bakın.
Outside.
Outside.
Yeah.
Let's go.
Okay, so I'm actually going to be a server from here on out. My name's Mariah, okay?
Okay.
We ordered and everything.
Yeah, but can I get the lemon?
Let me, okay.
Thank you.
This is so good.
They're really good, huh?
<laughs> Oh, you never tried biscuits?
<laughs>
No.
Very American thing.
Oh yeah, I tried it in KFC in Turkey.
Nashville, Tennessee. You know where Taylor Swift from?
Huh?
Taylor Swift.
Taylor Swift?
You know Taylor Swift, the artist. Taylor Swift, yeah.
Yeah, of course I know her.
Yeah. She's from Nashville. Very country.
I love country music, actually. Can I just record it?
Of course.
What are you doing over there?
They're burning the cinnamon sticks because you see these things right here?
Yeah?
The gas, you smell it from time to time, so it burns the cinnamon.
Oh, okay.
Mm-hmm.
That's cool.
Right?
You look at that. Oh, this is huge. What is that? Like, arkadaşlar bu ne? Ne kadar büyük, farkında mısınız? Bu ne? What is that? <gasps> But it looks tasty though.
Mm-hmm.
Oh my god.
How is it?
This is good. Evet, şimdi senin için giyindim, süslendim. Yani daha doğrusu makyaj yapmadım, kusura bakma. Yani lobi gerçekten böyle çok modern ve güzel, çok hoşuma gitti. Ve şurada bir tane shop vesaire var. Şimdi sana onların hepsini göstereceğim. Şurada bir toplantı masası ufak. Şurada en sevdiğim detay ayna. Hey! Burada salıncağım var. Sallanalım mı? Bu beni taşır mı? Taşır herhalde ya. Kimler kimler oturuyordur buraya.
Oh. Böyle arada salıncakta sallanıyorum falan işte. Yani bu ilk oturuşum salıncağa. Dalga geçtim. Burası böyle bir mutfak gibi bir şey. Burası böyle lobi. Ondan sonra lobinin arkasında bir şeyler var. Ne olduğunu bilmiyorum. Sana zaten havuzu daha önce gösterdim. Havuz burası. Fitness'a da kartınla giriyorsun. Fitness'ta böyle. Hiç kullandın mı diye sor. Hayır. Hiç kullanmadım. Maşallah bana. Güzelmiş de ha. Çok soğuk. Oo, burada tuvaleti ve banyosu da var. Hello. Onlar çok iyi ya. Şu halat ne işe yarıyor? Şimdi o gün olsa var ya kesin burayı yalayıp yutmuştu. <laughs> Bu halatın ne işe yaradığını bilen var mı? Şunu yapmak için mi? Ay hazır. Bir şey söyleyeyim, ben Amerika'da 5 kilo verdim biliyor musun? Ay burası neden boş? Kimse spor yapmıyor. Gökay hocam bak. Ay hamlamışım Gökay Hoca. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? İstanbul'a döndüğümde bittik. Bayağı hamlamışım ama şöyle sporunu yaparken caddeyi falan görüyorsun. Ana caddeyi. Bence inanılmaz cool. Şu tepelerde zaten böyle ünlüler falan yaşıyor bak şu tepelerde. Ama o tepelerde öyle çok aman aman ünlüler yaşamıyor. Çünkü orası daha böyle ucuz bölgesi. Daha çok böyle Beverly Hills tarafına gittiğinde oradaki tepelerde asıl. Hani bir evler görmüşüm oradaki tepelerde, sana anlatamam. Yok artık. Oha. Bak son model teknoloji ha. Başka yerde göremezsin. Bak böyle ekran mekran. Bu nedir ya bu? Bu ne? Buna mı basıyoruz? Quick start. Ne diyor? Connect Bluetooth. İstemiyorum Bluetooth'umu şu an bağlamak. Vay anasını satayım ya. Ne güzel bir teknolojidir bu kardeşim. Bir yandan ekran, bir yandan Hollywood bulvarı. Böyle ayaklarının altında palmiyeler vesaire. Neyse gym de böyleydi yani. Spa merkezi nerede bilmiyorum. Aslında spa'ya da gitmek istiyorum beraber. Bir... Bu nasıl duruyor ya? Sus. Bana karşılık verme. Şimdi mayomu giyip geldim. Beraber senle buradaki bara da gitmek istiyorum. Ah.
Yeah, well, welcome back.
Hi.
Hello.
Yeah,
Hello, how are you?
Oh, hi. How are you?
<laughs> I'm good.
How was your date last night?
Hi. Huh?
How was your date?
Yeah, it was good.
Yeah?
<laughs> What did you do last night?
We went to a friend's place, and now we're heading up to San Diego.
Uh-huh.
Right?
Oh.
When do you leave for Vegas?
Oh, you're going.
Are you here all weekend?
Oh yeah.
Okay, well, maybe we'll see you.
Yeah. <laughs> Hi.
Hi.
<laughs> Okay, so do you remember what did I get last night?
Yes, baby. Yes, you did. You got like a
Because it was so good.
It was sweet. It was a sweet drink, right?
It was something like...
It was red. It was like a watermelon.
It's something like sweet and sour at the same time, but I don't remember right now.
Was it red? Was it red, right? Was it watermelon glass?
Oh yeah. I think so. Not this one.
Or was it a margarita?
No, I didn't get margarita, I guess. Do you have menu? It was this one, I guess. Highway 75.
Was it this highway? Was it? Oh yeah, it was a ginger. Okay.
<laughs>
Okay, maybe.
Burada da parti tabii ki de başlamadı ama şu anda içkimi hazırlıyor. Canım beyefendi. Çok tatlı, beni hatırladı he. Havuz da zaten aşağıda. Zaten insanlar büyük bir ihtimalle bu otele tamamen burası için geliyor. Çünkü genelde böyle parti falan oluyor. Mesela geçen, yani dün gece parti vardı ama arkadaşım böyle çok parti havasında değildi. Katılmak istemedi. O yüzden başka yere geçtik. Ama burası full fulldü. There was a party last night here at like it was so crowded.
It was huge. It was like a Latin party.
Like, so how about today?
It was big.
Is there any party? Like,
So they have DJ coming in at DJ's coming in at like 1 o'clock.
okay.
So it'll be something, but not like crazy.
Oh, okay.
Not after last night.
<laughs> It is so good.
I know. I forgot I was like that's the one.
<laughs> It's so good. Thank you.
Anytime.
Hayatınızda görüp görebileceğiniz en tatlı insanlardan biri. Normalde ben buraya geldiğimde bu otelde kalmıyorken ve büyük bir parti varken gelmiştim. Ona rağmen beni hatırlaması inanılmaz iyi bir olay yani. Buradan ayrılmak istemiyorum. İnsansız hava sahası. Literally. Like, kimseyi tanımıyorum, tamam mı? Kimseyi tanımıyorum. Burada sadece sevgiyi tanıyorum. Zaten o da yani gerçekten 30-32 yaşına gelmiş kendi halinde bir insan olduğu için çok olgun ve inanılmaz tatlı bir insan. Sadece özlediğim birkaç arkadaşım ve ailem var. Onun dışında Türkiye'ye dair hiçbir şeyi özlemedim. Ve otel çok güzel. Yani aslında baktığında şöyle, yani Çeşme'de, Bodrum'da vesaire tabii ki daha güzel otellerde kalıyoruz ama şu, yani nasıl desem, bu vibe, yani bu hava birazcık aslında çok zor bulunuyor. Çünkü genelde o tarz, yani bizim ülkemizdeki kesinlikle, bu arada bizim ülkemizin tatil yerleri çok daha güzel. Burada bütün Amerikalı arkadaşlarıma söylüyorum. Hepsini Türkiye'ye getirteceğim ve hepsiyle video çekeceğim, görürsün. Kesinlikle beachlerimiz vesaire 10 basar, hatta 100 basar. Yani burada zaten bizim gibi bir beach yok ama işte bizde de böyle güzel böyle otelde takılma havası yok, anladın mı? İnsanlar birbirleriyle tanışıyor. Böyle bakar mısın? Yani şu anda bu insanlar birbirini tanımamasına rağmen herkes birbiriyle sohbet ediyor bilmem. Çok güzel bir ortam ya. Çok güzel yani. Mesela şu anda benle bile konuşabilir. Bak yavaş yavaş geliyor.
Hello. How are you?
Hi, how are you?
Good. How are you? I'm David.
I'm good, thank you. I'm Hazel. Are you staying in this hotel?
Nice to meet you. I am. Are you?
Oh, yeah, me too.
Really? Where are you from?
Turkey.
Turkey?
Oh yeah.
Are you serious?
<laughs> Oh yeah.
She's from Israel. <laughs> What do you do?
Oh, really? <laughs>
Are you out here on business or?
Oh no, just for vacation.
Mm-hmm. You just came out here for a vacation?
You're from here?
Yeah. So I'm from Memphis, Memphis, Tennessee.
Okay.
So we're here. Okay, we're here on business, but it's really a vacation. To be honest with you, we extended it out like an extra 2 days.
Oh. <laughs> So what do you do?
I'm a physician, I'm a doctor, so we're working with some Cedars-Sinai people.
Oh.
Oh, really?
Oh yeah. <laughs>
Okay, wow. Okay, how long have you been in America?
It's been just 2 weeks and I'm gonna leave on 25th September.
Oh, really? So you really are on vacation then?
Oh yeah.
Oh, good. Good for you. Are you traveling with anybody or?
Oh no, I just know one friend from Turkey here. She's living here, so that's it.
Okay.
Literally.
Do you mind if I sit down?
Oh yeah, of course.
Oh.
Bundan sonraki iki video söz veriyorum burada bitmiyor. Ya bu iki videoda o kadar şapşal gibiyim ki ve bundan önceki videoda fark ettiysen kapanışları yapmamışım bile. Çünkü videoları birleştiririm diye düşünmüştüm. Daha az video atarım diye düşünmüştüm. Elimde o kadar çok görüntü var ki ayrı ayrı videolar yapmak zorunda kaldım. O yüzden ikisine de kapanış çekmemişim. Bu arada bu iki video birazcık durağan geçiyor ama bundan sonraki iki video Las Vegas'ta olduğu için birazcık çılgın geçecek. Haberin olsun. Yani bu iki videoda %70 oranında eğlendiysen bundan sonraki iki videoda %100 oranında eğleneceğinin garantisini veriyorum canımın içi. O yüzden sıkılmadan etmeden bundan sonraki iki videoyu beklemeni tavsiye ediyorum. Bir önceki videoda da söylediğim gibi eğer aşağıdaki zil sesine basarsan videolardan haberdar olabilirsin. Çünkü fark ettim ki maalesef YouTube 3 hafta video atmadığım için beni cezalandırıyor. Bir de üstüne sen cezalandırma ne olur, çok haklısın. Ama gerçekten Amerika'dayken hiç vaktim olmadı ve videoları editleyemedim. Şu an hepsini toparlıyorum farkındaysan. Neyse, kısacası bu videoyu editlerken bir öncekine nazaran bir tık daha eğlendim. Bundan sonrakinde daha da çok eğlendim. Ondan sonrakinde 1000 kat daha fazla eğlendim. Çok güzel şeyler geliyor. Bana güvenebilirsin. O günle olan serimize de bu videolardan sonra tüm hızıyla devam edeceğim. Çünkü o seriye başladım ve hemen Amerika'ya gittim. Neyse. <laughs> İzlediğin için cidden çok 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 teşekkür ederim. Her anıma şahit olduğun için ve beni hep mutlu ettiğin için seni ne kadar çok sevdiğimi söylesem azdır. İyi ki, iyi ki, iyi ki varsın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye.
Bir sonraki video pazartesi geliyor. Sakın kaçırma.